Merhaba arkadaşlar, ben Y9Z. Bugün sizlerle beraber Astimes Games oynuyoruz. Magic Rampa'ymış, affedersiniz. Arkadaşlar o kadar sarıyor ki çok güzel. Arkadaşlar mesela durun, şurayı göstermek istiyorum. Yanlış girdim. Böyle seviyeler var arkadaşlar. Kendi karakterinizi seçiyorsunuz. Oluşturmuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle mesela yeni oyun diyorum. Burada koruyucu gözlerinin şeklini falan değiştirebiliyorsunuz. Renklerini değiştirebiliyorsunuz. Gövdesini değiştirebiliyorsunuz. Ve özel güçlerini sona bırakıyorlar. Sonunda görebiliyorsunuz özel güçlerini. Koruyucuymuş ama bu da şaman arkadaşlar. Hepsinde aynı özellikleri kullanabilirsiniz. Mesela bu top fırlatıyor. Özel gücü neymiş? Yıldırım. Yıldırımdan örümcek çıkartıyor. Büyücü var. Bu da ateş fırlatıyor. Mesela gücüne bakalım. Gücü de durmadan ateş fırlatmak. Düzenbaz. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Düzenbaz ne yapıyormuş? Özel bir bıçak fırlatıyor. Kara büyücü. Rahip. Cehennem büyücüsü. Hırsız. Hırsızı ben eskiden kullanıyordum. Şimdi kullanmıyorum. Şövalye, savaşçı. Ben savaşçıyı kullanıyorum şu an arkadaşlar. Şimdi savaşçının özel gücünü göstereyim size. Böyle balta fırlatıyor. Yanlarında kalkan açabiliyor ve hayvan gibi hızlı fırlatabiliyor. Şu sarı şeyler var ya, onlara kimse bir şey fırlatamıyor. Ve arkadaşlar oyunda yaratıklarımız var. Bosslarımız var. Ben şimdi bir tane oynayacağım. Boss bölümüne gelmeyeceğim arkadaşlar. Normal kaldığım bölümden devam edeceğim. Ve iyi seyirler dilerim. Başladık arkadaşlar. Ben özel gücümü aktif ettim bakın. Böyle hızlı hızlı fırlatabiliyorum bıçakları. Böyle hızlı hızlı yapıyorsunuz arkadaşlar. Yine özel gücüm aktif oldu. Bunu açabiliyor muyum? Açıyorsun. Şöyle envanter gibi bir şeyimiz var arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Bunları satabiliyoruz. Şunlar bak. Şunlar çok önemli. Şu kaç vurduğu önemli arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Hop. Oy asa.